Herkese merhaba. Bugün yola çıkmadan bir gün önceki günümüz. Wisconsin'de son günlerimiz işte, son demlerindeyiz şu an. Şimdi Gökhan'la Walmart'a gittik, biraz alışveriş yaptık. McDonald's'ta bir şeyler yedik. Şimdi de geldik bizim bu kaldığımız yurdun yanında bir tane park gibi bir yer var. Ben ilk geldiğimde sporu burada yapıyordum. Sporumu aksatmamak için. Dips yapıyordum, barfix çekiyordum. Şimdi dedik biraz yani eski günleri yad edelim. Oturalım. Çok da güzel hava var. Bayağı iyi. Ferahlayalım biraz. Son günlerin tadını çıkaralım diye. Zaten iş yok. Bayağı rahatız. Beynimizi, zihnimizi iyice boşaltalım. Şimdi Gökhan da işte bunlarla alakalı kendi kendine bir şeyler deniyor. Bu arada ilk geldiğimde spor yaptığım yerleri göstereyim. Ben şurada dips yapıyordum. Aynen burada tutunup dips yapıyordum. Burada amuda kalkıp şınav çekiyordum. Şu kırmızı yere dayanıyordum bazen. Şurada kol çalışıyordum. Triceps, biceps. Burada da barfix çekiyordum. Bayağı güzel günlerdi. Son bir kez de sizin için çekeyim. Aa, çok eğlenceliymiş. Ben de yapacağım.
Nasıldı?
Çok iyiydi. Nasıl çeviriyoruz bunu?
Biriyle şey götünde çeviriyorsun. Bir tanesi çekiyor.
Oha, çok zormuş. Araba Amerika'da nasıl alınıyor, nasıl satılıyor onu göstereceğim. Biz şimdi travel kısmına geldik. Buradan Orlando'ya gideceğiz. Florida'ya, Miami'ye gideceğiz. Florida'nın eyaletini dolaşacağız. Yarın uçak biletim var işte. Bu akşam yola çıkıyoruz. Arabayı da arkadaşıma satıyorum, Ata'ya.
Hi guys.
İşte nasıl alınıyor, nasıl satılıyor onları size göstereceğim. Amerika'da araba almak, satmak o kadar basit ki. Department of Vehicle diye bir yer var. Buraya geliyorsunuz. Burada yani 5 dakikanızı alıyor zaten şey yapmak. Bir tane kağıt var. Ruhsat, ruhsat diye böyle katlı katlı 10 sayfası olan bir şey yok Türkiye'deki gibi. Sadece ufacık bir kağıt. Kağıdı size göstereyim.
Ben hatta katlamışım. Bunu her zaman yanınızda taşımanız gerekiyor buradayken. Bunun üzerinde birkaç tane bilgiler yazıyor. Kendi tarafımı dolduracağım. Fiyatını kaça sattım yazacağım. Bir fotoğrafını almam gerekiyor. Fotoğrafını aldıktan sonra kalan bilgileri arkadaşım doldurabilir. Şöyle arka tarafı böyle gözüküyor. Burada tam çıkmaz ama.
Öyle arkadaşlar.
Aracın yılı, modeli falan zaten arkasında yazıyor. Şimdi ben burayı doldurup satıcının ismi, adresi, imzasını alıyor. Bir de kaça sattığını yazıyorsun. Tarihi yazıyorsun, bitiyor. Bu kadar basit. Ondan sonra Ata'ya veriyorum. Ata kendi bilgilerini dolduruyor. Aynı şeyleri yazıyor. O da kendine ait olanları. Ondan sonra gidiyor. Ne kadar para çıkarsa, vergi ne kadar tutarsa onu ödüyor. Plakası yoksa plaka alıyor. Hepsi toplam yaklaşık 300 dolar falan tutacak. Büyük bir ihtimalle. Ne kadar tuttuğunu size söyleriz. Ondan sonra her şey bitmiş olacak. Başka eklemek. Bir de sigorta. Burada zaten pahalı olan tek şey sigorta. 6 aylık sigorta yaptığınızda yaklaşık 400 dolara geliyor ama kaçıncı arabanız olduğuna, kaç kez sigorta yaptırdığınıza bağlı bunlar değişiyor. Sigorta şirketleri var çok fazla. En uygununu bulabilirsiniz ya da internetten hiç uğraşmadan yapabilirsiniz. Başka eklemek istediğiniz bir şey? Bu kadar.
Çok basit.
Aynen, çok basit. Şimdi girelim. Arabayı Atanın üzerine yapalım. Biz zaten buradan gidiyoruz. Vedalaşacağım arabamla bu akşam. Şimdi içerideyiz, girdik. Adamla konuştuk. Adam bize bir tane kağıt verdi. Bilgileri doldurun dedi. Buraya yazın. Sadece Ata dolduruyor onu. Ben hiçbir şey yapmıyorum. Ben sadece satıcıyım. Benim birkaç sormam gereken şey vardı. Onları sordum. Ücretli yola girmiştim falan. Ve plakayı aldığınızda sadece burada kullanabiliyormuşsunuz ve geri veremiyorsunuz. Arkadaşınıza devredemiyorsunuz başka birine. Sadece burada kullanmanız gerekiyor. Yani ben bir daha Wisconsin'e gelirsem bu plakayı kendim için arabamı takıp kullanabiliyormuşum. Her eyalette farklı plaka kullanılması gerekiyormuş. Garip ama yani bir yandan da mantıklı geliyor. Yani ölene kadar bunu yanında taşımam gerekiyor. O saçma sadece. Şimdi hatta bilgilerini doldurdu.
Bu kağıdı dolduruyorsunuz.
Hepsini yakından göstermeyelim ama.
Aynen. Bu kadar.
Social Security falan var.
İmza imza atıyorsunuz.
Aynen. Şimdi onu verecek. Ona yeni title verecekler. Title fiyatını göstersene.
Bu fiyatı burada.
Arabayı ben 500 sattım. 500'e sattım Ata'ya. <laughs> Ve title fiyatı 164 dolar. Artı vergi artı yeni plaka alacağı için.
Aynen.
Onların ücreti de olacak. Yaklaşık dediğim gibi 300'e gelecek.
Şimdi direkt burada plakayı arkada verecekler. Yeni title'ı basacaklar. Hiç beklemeyeceğiz. 5 dakika içerisinde bitecek. Zaten gireli 2-3 dakika oldu. Bu kadar basit yani araba almak. Ve burada hani şey yok. Türkiye'de yaptığınız gibi gideyim ona vergi vereyim, notere gideyim, onunla uğraşayım falan yok. Direkt geldik bitti, bu kadar basit yani. Başka aklıma gelirse önemli bir şey size anlatırım. Burada bir de yoldan geçmiştim. Online ödeme nasıl oluyor diye sordum. Online'dan ödeyebilir miyim yol parasını diye. 3 dolar bu arada. Yani Chicago'ya gidip gelirken 3, 3, 6 dolar ödedim. Onu ödeyebilir miyim dedim buradan. Hayır dediler, online'dan ödemen gerekiyor. Ve bir hafta sonra sisteme düşer. Bir hafta sonra ödeyebilirsin dedi. Bu kadar işte, plakayı veremiyorum. Ölene kadar bende kalması gerekiyor. Bu bir tık garip ama yapacak da bir şey yok. Valizin içine koymam gerekecek. Artık 10 sene sonra, 20 sene sonra Wisconsin'e gelirsek <laughs> bakalım. Bu kadar bittiğinde, arabanın üzerine yaptığında yeni title'la birlikte gösteririm. Yaklaşık 10 dakikamızı aldı her şey. Ata nasıl hissediyorsun?
Bir farklıyım ya. Var, bir değişik hissediyorum, evet.
<laughs> Artık arabası var. Evet bak, şimdi verdikleri belgeleri size göstereyim. Direkt aşağıdan bir tane plaka çıkartıyor. Plakayı sizin arabanızın üzerine okutuyor.
Hazır direkt.
Sonra yeni title'ı fotokopi makinesinden çıkartıyor. Bu da 5 dakika. Yani 5 dakika bile sürmedi hepsi. Yaklaşık ne kadar ödedin? Ben 500 yazdığım için ben 1000 aldım yazmıştım. Ben 310 dolar ödedim. Plaka, title ve vergisiyle birlikte.
Ben 280 ödedim.
Ataya 500 yazdık. Aynen 280 ödedim.
Yani bir 30 dolar falan oynadı.
30 dolar aynen hiç yoktan vergiden düştüler.
Aynen.
Şu şöyle stickerlar veriyorlar. Bu aynen stickerları takmanız gerekiyor.
Bunu takmak zorundasın.
Wisconsin'de olduğunuzu gösteriyor. Yoksa plaka üzerinde yazıyor yine ama neden taktırıyorlar bilmiyorum ama zorunlu. Hadi hayırlı olsun kardeşim.
Evet kardeşim.
Araba güzel bu arada. <laughs> Gayet iyi.
Evet.
Arabamızı gösterin.
Aynen.
Çift egzosu var. Bayağı güçlü bir araç. Amerikalıların zaten çok motorları büyük oldu.
Arabamı kullanabilir miyim?
Tabii ki kullanabiliriz.
Teşekkür ederim.
Şöyle göstereyim abi. Şimdi plakaları sökeceğim. Plakalar bende kalacak. Kendi plakalarım olduğu için. Artık boşaltıyorum. Arkadaki oyuncakları falan valize koyacağım. <laughs> Gitti gözümün çiçeği ya. Her şey bu kadardı. Spor salonu yeni tane fitness var ya kanka. Bütün her yer var. Ben oraya gidiyorum.
Ayvada'daki farklı yetenekler.